Merhabalar. E, rölemizin ana ekranlarından e, ve alt ekranlarının detaylarına dair gerilim, akım üzerinden e, ve e, güçler üzerinden örnekler göstereceğim. E, evet, gerilim ana ekranına gittiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi e, başlıkta bu bilgi veriyor ve e, siz gerilimleri görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi e, V bir, V iki, V üçü görebiliyorsunuz. Burada küçük bir ayrıntıya değinmekte fayda var. V birin yanında parantez içerisinde üç var. Fiziksel olarak L üç geriliminin buraya bağlandığını, L iki geriliminin buraya bağlandığını, fiziksel olarak L bir geriliminin buraya bağlandığını e, işaretliyor. E, bu rölemizin bağlı olduğu e, kompansasyon panosunda akım gerilim eşleştirilmesi e, otomatik olarak yapıldığından bu bilgiyi size vererek böyle bir eşleştirmenin yapıldığını size söylüyor. Gerilimler burada görmüş olduğunuz gibi gösteriyor ve akımları da burada görebiliyorsunuz. Ben bu gerilim akım ekranının alt ekranına gidelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi faz faz güçlere gidiyoruz. Frekansı görmüş oluyorsunuz, fazların frekanslarını. Aynı şekilde devam ederek mesela gerilim, akım, açı ve dengesizliklerini görebilirsiniz. Bu biraz enerji kalitesi açısından e, gözlemleyebileceğiniz büyüklükler. Asimetriyi görebiliyorsunuz. Akımlar arasındaki açılar, gerilimler arasındaki açıları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada temel bileşenin e, değerini de görebilirsiniz. Bu bilgiler de e, burada veriyor. E, gerilim ve akımın e, tepe değerlerini, maksimum ve minimum değerlerini görebiliyoruz burada. E, tüketim yönünde, üretim yönünde de aynı şekilde görebilirsiniz. E, demantları görebilirsiniz. Demantların maksimum ve minimumlarını görebilirsiniz gerilim ve akım olarak. Ee, ve bu şekilde tekrar ana ekrana dönmüş olabilirsiniz. Tersten de buradan gidebilirsiniz ve tekrar ana ekrana dönebilirsiniz. Şimdi bu şekilde ana ekranın alt ekranlarına F bir ve F iki üzerinden gidebiliriz. Biz şimdi güçlere gidelim. Görmüş olduğunuz gibi güçlerde ise aktif güçler, reaktif güçleri görebilirsiniz ve üretim ve tüketimdeki toplam güçleri de burada görebilirsiniz. Ben şimdi alt menülere gidiyorum. Güç grafiğini görüyorum. İşte bu da güç grafiği hangi fazın hangi bölgede konumlandığını gösteriyor. Ben biraz işletmenin yükünü değiştiriyorum. Ee, e, görmüş olduğunuz gibi işletmenin yükü değişti ve e, güç de e, farklılaştı. Ve e, burada hangi fazın hangi bölgede, üretimde mi, tüketimde mi, kapasitifte mi, endüktifte mi olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Eee Yine bir başka alt ekran olan e, görünür güç, aktif güç başlık kısmında gördüğünüz gibi bu, bu bilgiler veriliyor. Aynı zamanda aktif gücün min-max'ları, e, üretimde, tüketimde, demandları, üretimde, tüketimde bunları rahatlıkla ne yapabilirsiniz arkadaşlar? İyi takip edebilirsiniz. Ben e, burada fazör ve açıya da e, geldiğimizde evet bunu da görmüş olduk. E, burada şeyi değiştirerek, işletmenin yükünü değiştirerek görmüş olduğunuz gibi açıyı değiştirebiliyoruz. Bunu da görebiliyorsunuz. Ee, burada e, akımın büyüklüğü şu e, çubuğun büyüklüğüyle değişiyor. E, ben şimdi sizlere bir parça e, e, aktif yükü değiştirerek bunu göstermeye çalışacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi L, e, evet, görmüş olduğunuz gibi biraz daha, biraz daha. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada e, evet, bu akımın boyunu değişmiş oldu diğerlerine göre. Şöyle biraz diğerlerini de arttırayım arkadaşlar. Daha bariz bir fark olsun diye. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, akımın boyu kısaldı, diğerlerinin uzadı. Buna orantısal bir ilişkiyle bunları gösterebiliyoruz. Bu da fazör diyagramı olarak geçen bir ekran. Ee, aynı zamanda e, güç faktörü, kosinüs ve tanjantı da görmüş olduğunuz enerji kalitesi parametrelerini buradan takip edebilirsiniz. Ben e, şimdi de enerjilere kısaca bakalım. E, ana ekran geldiğinde burada enerjileri görüyoruz. Bu enerjiler e, tüketim e, e, yönündeki e, aktif, e, endüktif ve kapasitifi görebiliyorsun. Bu da sayaç e, notasyonuna da uygun bir şekilde yapılmış. Ama alt menülerde üretimleri, tüketi, üretimleri görebilirsiniz. Burada da tüm enerjileri bu ekranda görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir sekiz sıfırdan altı sekiz sıfıra kadar endüktif, kapasitif, üretimde, tüketimde bütün bu endeksleri görüp sayaçlarınıza karşılaştırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada da yine panonun iç sıcaklığı hakkında sizlere bilgi veriyor. Ee, bir sonraki menüler harmonik, bunları göstermiştik. Ee, e, görmüş olduğunuz gibi ana menülerde ve alt menülerde gezinmeyi bu şekilde yapabiliriz. Kademeleri daha önce anlatmıştık. Burada bir parçada S V C vurgu yaparak bu videoyu tamamlayalım. <clears throat> Bu da bizim e, S V C e, ekranımız. S V C'lerin toplam gücü görmüş olduğunuz gibi burada e, Burada gösteriliyor. E, ve kullanım yüzdeliklerini ve kullanım gücünü de kaç e, e, var endüktif bastığımızı burada ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ben şimdi burada küçük bir değişiklik yaparak bunları mesela değiştiriyorum. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi bakın. Mesela şimdi kademe değişimi yaptı, S V C'ni kapattı, yeni çözüm üretti ve bakın burada size e, şey veri, veriyor. E, bilgi olarak veriyor. E, şimdilik e, bu videoyu e, burada tamamlıyoruz. Görüşmek üzere. İyi günler.